Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Backrooms oynuyoruz ve bilin bakalım yanımda kim var?
Merhaba.
Tabii ki kuzenim Elif var. <laughs> Evet, bugün şimdik Backrooms oynayacağız.
Ve
Tam söyleyemiyorsam üzgünüm.
ben de buradayım.
Şimdi burada sandıklarımız var. Biri Elif'in, biri benim böyle. Kitap falan var burada. Hiç umurumda değil kitap. Açalım bakalım sandığımızda. Pardon. Neden böyle oldu bir dakika. Heh, tamam. Evet, demir zırhlarımız var ve neden iki tane bilmiyorum.
Zırh.
Çok sorgulamamak gerek.
Al yedekten.
Aynen, yedekten. Hepsi bayağı var yani. Hepsinden giyelim şöyle bir. Ay.
Tamam.
Tamam, şunu da alalım.
Sıkıntı yok.
Şöyle yemeğimizi de şöyle alalım.
Bir de şöyle bir şeyimiz var.
Şunu da şöyle alalım. Aynen, o saniye bilmiyorum, bakacağız. Evet, şimdi Elif hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi gel gidelim.
Hadi başla.
Evet arkadaşlar, şimdi kapı açıldı. İçeri hemen girdik. Şurada sinek vardı. Heh. Evet, şimdi KM'yi bulacağız. Bir şeyler bulacağız. Elimde şu asayı tutuyorum. Galiba yamartık geldiğinde ona kullanacağız yamartık.
Evet.
Ne oluyor lan?
Sesini açayım ben birazcık.
Aha, pusula verdi bana. Pusula geldi.
Nasıl?
Key kompas. Bir tane anahtar buldum.
Ne ara buldun ya?
Birinci anahtarı buldum. Güzel. Evet, şimdi kapıya koyalım bunu herhalde.
Ben şu an nerede olduğumu bile bilmiyorum.
Ay, şöyle mi yapacağım?
Burada dumanlar çıkıyor.
Duman mı çıkıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dede.
Neden dede? Neden beni seçtin? Neden ben?
Canavarın nereye gittiğini gösteriyor. Biz niye uzaklaştık birbirimizden?
Hayır, ben galiba anahtarı... Aha! Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey geçiyor. Takip edeyim ben bunu.
Kerem.
Dumanı
Yanıma gel.
Aha, ikinci anahtarı da buldum.
İkinci anahtarı buldum.
Nereye götürüyor beni?
Kim?
Duman.
Ha işte o dumanı diyorum.
Şu an galiba kafamızda fener bağlı.
Sen şu an dumanı mı takip ediyorsun?
Bismillah. Hayır. Dumanı takip ettim. Çıkmaz sokak. Şuradan biri koşuyor sandım altına.
Karanlık yerlere
Hay hay. Şey buldum.
Bak dumanı takip et. Aa gördüm seni.
Aa, anahtar buldum. Yes. Tamam, anahtar gel çabuk.
Tamam aynı. Tamam. Onlar kapıları açmamız gördüm.
Kapıya gidelim. Şuraya.
Açalım. Hayır, bura girdiğimiz yer. Şapşal bura gir.
İşte girdiğimiz yerden anahtarı koyarak çıkmayacak mıyız?
Hayır, başka kapı var. Gel, bulmamız lazım başka kapıyı.
Tıklanmıyor ki de.
Gel.
Bu ne, benim elime böyle bir şey geldi.
Başka bir kapı.
Case collect dedi.
Diplere gidelim, kapı olması lazım diplerde.
Aa, bu galiba anahtarların yerini yeşilde parlatıyor. Gel gel.
Kafamda fener var.
Ay, fener mi var? Ney var kafamda?
Gittiğin yere ışık saçıyor mu? Bende yok fener.
Ne diyor? Chat'te bir şey yazdı. Hiç anlamıyorum dayı. Türkçe konuş. Ay! Vay! Hay! Hay! Ana!
Ne oldu?
<laughs> Geliyor!
Geliyor.
<laughs> Geliyor, dur. Sopa kullanak, sopa. Zoba.
Kaç kaç kaç.
Dur. Gelsin bir. Gelecekse göreceği de var.
Ya şu soldaki.
Ay!
Aa!
Vay! Vay! Hayır.
Kullanılmıyor.
Aa, kullandım.
Kaç kaç kaç.
Lan gitti.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Elimden gitti.
Bir tane daha var.
Aa!
Bu ne? Bunu
Annem istiyor. Lan oyun. Oyun. Lan anahtar gitti. Anahtar yere düştü. Nerede?
salak.
Anahtar dedi. Aa, geliyor.
Kullanacağım. Kullanacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şeylerim gitti.
Aa!
Asalarım gitti.
Benim buraya gelmiş. Elime gelmiş. Bu ne?
Asalarım düştü benim.
Orada bir şey vardı. Aa! Anne. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, anahtarları bulalım hadi.
Tamam, bende bir tane var. Şu an bende bir tane var. Acaba ölünce ne oluyor? Şuraya saklan saklan. Şuraya saklan gel. Gel gel yanıma gel.
Geliyor.
Gel yanıma gel de asa kullanalım. Asa ne işe yarıyor hiç bilmiyorum.
Asam aldı benim.
Benim de aldı. Ne yapabilirim? Geliyor. Oo, oo, Allah'ın.
Kaç kaç.
Al. Eşek vuruyorum buna.
Vur.
<laughs> Ama şu an zehir verdi. Mide bulantısı.
Ben de vuruyorum.
Başım dönüyor. Başım dönme şeyi geldi.
Canım azaldı, kaçıyorum ben.
Çok büyük, çok büyük bir şey oldu şu an. Hiçbir şey göremiyorum. Bulanıyorum.
Yeniden doğdum.
Bulanıyorum.
Ama öldüm ben.
Öldün mü?
Evet.
Eşyaların gitti mi?
Evet, düştü.
Aga be. Oo, o de, burada var. Bu ne? Bu ne? Gidiyorum ben şu an, midem çok bulanıyor. Aha, çıkmaz sokak. Dayı.
Kerem öleceksin şimdi.
Orada. Ben buna dönüşebiliyor muyum acaba? Aa, karanlık verdi. Hiçbir şey göremiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillah. Lan gene oyunun şeyine giriyorum bir de. Sen git lan pislik. Pislik gidin. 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 Gidin.
Öleceksin.
Gidin. Aa, hayır hayır.
Bir kalbin kaldı.
Ölme ölme dede. Ölmek istemiyorum ha.
Önün görünmüyor.
Dede.
Öldü.
Öldüm ya. Nereden oldu lan? Game over dedi.
Kaybettik. Tekrar deneyelim.
Çık.
Arkadaşlar şimdi ikinci tura başladık. İkinci turdayız. Bu arada çıkış kapımız farklıymış. Yeni öğrendim onu da.
Evet, ben demiştim.
Solda bir yerdeymiş. Şu taraflarda bir yerdeymiş ama burası çıkmaz sokak.
Aynen. Çıkmaz.
Anahtar parlıyor orada.
Aa, buldum. Bir tane buldum.
Aa yok, bu kapı değil. Buldun mu bir tane anahtar?
Evet.
Evet, altta gözük. Aa, bir anahtar daha var.
Kapıyı buldum sanırım.
Aa yok, bir şey buldum.
Pusula buldum.
Elif şunu al bak. Şunu al bak. Sen al şunu. Al birini.
Ver.
Al. Şunu al.
Bak yine çıktı. Kapı yok ama.
İlk giriş kapımıza gidelim karşımız.
Allah!
Vay!
Bağırma lan milletin içinde!
Vay! Vay anam!
Ay ödüm koptu.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bura karanlık, karanlık yerlere girmeyek. Çıkalım.
Kapı burada bir yerde olması lazım.
Aynen.
Yok. Tamam, devam.
Oo, buraya geliyor.
Bana iksir attı şu an.
Evet.
Kaç kaç.
Değil mi? Mide bulantısı iksir mi yeşilli?
Kaç bilmiyorum. Kapıyı bulmamız lazım.
Mavi bir yer var.
Kaç, nereye kaçabiliyorsan kaç.
Ne olur anahtarı koymamız lazım. Nerede?
Pusula bence kapıyı gösteriyor.
Aa, buldum kapıyı.
Hayır, bura gel. Aa, geldiğimiz kapı değil bura.
Al. Al kapı. Kapı al şunu. Aa, vuruyor. Vurma lan eşek sıpası vay.
Allah.
Seni var ya bir elime geçirirsem.
Soldan devam et. Soldan kapıyı bulduk göre.
Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı anahtarı koyamadım Elif.
Tam arkamda.
Aa! İksir verdi, kayboldu iksir. Oo, yakaladım canavarı. Canavar elimde.
Ne?
Asamın üstünde gözüküyor ama hala git. Oo, ne? Çok korkuyorum.
Ne yaptın?
Şöyle bir şey koydum. Koydum.
Bir tane daha canavar geliyor.
Aa, arkamdaymış.
Arkada beyaz bir canavar geliyor.
Anne. Şu an asamın üstünde gözüküyor.
Pusula bana yolu gösteriyor şu an.
Canavar.
Solda diyor, düz diyor.
Doğma şey var. Acaba bunlara mı koyacağım?
Sağda düz. Sağ. Düz. Yanıyorum. Yanıyorum. Öleceğim.
İmdat!
Öleceğim. İkisi de peşimde şu an benim.
Abo, canavar çıkacak.
Sanırım ben öleceğim.
Technoblade.
Ben öldüm.
Ben şuna bir vurayım. Kafasına kafasına indireyim, indiriyorum, indiriyorum, indiriyorum.
Öldüm, bir kalbim kaldı. Yarım kalbim kaldı.
Yanıyorum, midem bulanıyor. Zehir aldım. Bir şeyler oluyor. Yanacağım, öleceğim, midem bulanıyor.
Eşyalarımı al. Tekrar gelebilir miyim?
Öldüm, öldüm, geberdim, gebereceğim, gebermek istemiyorum. Ölme, ölme, ölme. Oo! Bismillahirrahmanirrahim, bismillah.
Tekrar nasıl giriliyor?
Şu an 3 anahtar var.
Tekrar giremiyorum ben.
Tekrar giremiyor mu?
Işık! Işık çıkmaz sokak. Öldüm ya.
Nasıl ya?
Hayır ya.
Hemen şöyle bak.
Evet arkadaşlar, şimdi girdik. Buradan meşale koya koya. Ha. Ben neden sağ tık yaptığımda bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Geri atıyor falan bir şey. Yani bilmiyorum. Garip şeyler oluyor. Tamam. Şimdi case'ler ortaya çıkmış 5 anahtarda. Bu falan dedi biri. Ben yemek almadım değil mi? Yemeğe bakayım. Almışım. Hepsini almışım maşallah bana. Şöyle yapayım bakın. Yani kafam karıştı. Aha. Ne bu?
Anahtar.
Yok. Şey, çan gibi. Şey.
Işık şeyi.
Evet, tıklanmıyor buna.
Aldın aldın, üstüne gideceksin. Aldın ya. Ha.
Aa, pusula düşmüş.
Hı.
Okey.
Şimdi anahtarları bulabilirsin.
Bir şey oluyor. Dışarıda yağmur yağıyor arkadaşlar. Ben burada bekliyorum. Sokak. Hayır, yerde hiçbir şey yok ki. Geliyor bile. Şey gelmiyorum. Ha. Bismillah. Duman. Duman.
Boş ver.
Hayalet. Kırmızı oldu. Bak. Döverim ben bunları.
Her yer kapkaranlık oldu.
Şu an kesin duvarda değilmişim. Bak sopamın üstünde şey oldu. Şimdi şu taraflardan gitmeyelim, bu taraflardan. Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak. Çıkmaz sokak. Aa, o da geliyor. Korktum korktum. Yo, ne korkmasın. Benim karakterime ne olmuş? Gelme. Ben bunu dövsem şey olacak bence. Ben isteyeceğim bunu bu sefer döveceğim. Yok yok, dövemem. Dövemem. Gidiyorum ben. Nereye gidiyorum? <laughs> Ay, abo yandaymış.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.
Arkamdan geliyor mu? Yok, gelmiyor, tamam. La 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 la. Yok yok, gidiyorum ben de. Arkama baksam mı bir? Yok, tamam, o zaman şöyle bakayım arkama. Yok, gelmiyor, tamam. Şu an bulamadım. Anahtar bile bulamadım. Hı. Biraz sonra bir. Şöyle şuraya gireyim. Şu an sağ şöyle. Oo, arkamdan bir şey koşturuyormuş. Geyik. Değil mi? Geyik kapla. Bak. Ha, geyik bunu satarım sana. Meşaleyi de kafanın üstüne koyarım diye. Doğum günü pastası yap yerine. Geyik. Diyor. Sen nasıl geyiksin ya? Gerçi geyiksin o bile belli değil. Tamam. Buna bir şey olmuyor ya. Abo.
Hayır. Hayır ya. Neyse, öldüm arkadaşlar. <laughs> Zaten hiçbir anahtar bulamamıştım. Evet arkadaşlar, öldüm gördüğünüz gibi. Şimdi zaten anahtarları da bulamamıştık çok fazla ve kapıyı açınca ne olacağını, hani başka bir boyut mu açılıyor gibisinden bulamamıştık çok fazla. Dediğim gibi bu serinin, yani Backrooms serisinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ben gene çekerim tabii ki. Mesela bir arkadaş atmış, hemen çektik. Bu arada videoyu kapatmadan önce sizlere kendi sunucumdan bahsetmek istiyorum. Şu an sunucum açık, 7/24 açık bir sunucu. Yani aktif bir sunucu diyebiliriz. Sunucuda Bedwars var, PvP var, SMP var. Yani hayatta kalma oyunları var. Gelebilirsiniz ve tamamen ücretsiz. Her şey ücretsiz. Sitemiz yok, şifre yok, her şey serbest. Ama hile değil. Dediğim gibi hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.